Vay anasını avladını sattığımın siyaseti ya. Bazen öyle şeyler oluyor ki insanın aklı duruyor. Tam diyorsun ki yok artık daha neler, hop daha beteri çıkıyor karşına.
Gerçekten de e, akıl sır ermiyor bazen. Hele sosyal medyaya düşen o diyalog, yani izlerken nutkum tutuldu resmen.
Dur dur hemen o konuya dalmayalım. Önce bir hoş geldiniz diyelim izleyicilerimize. YapayCast kanalına hoş geldiniz. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın lütfen, sonra vallahi unutuyorsunuz.
Evet, destekler önemli.
Hadi şimdi dalalım şu meşhur mevzuya.
Abla imza mı topluyorsunuz burada?
Parti üyelik kampanyası.
Aha. Aha.
Üye olmak isteyen vatandaşlarımız.
Yok, ben zaten üyeyim.
Mesaj geliyor mu?
Geliyor.
Tamam, sorun yok.
Ben teşekkür etmek istedim. Başkan Apo'yu çıkarıyorsunuz. Çok sağ olun.
Ee, Biz teşekkür ederiz. Ne demek?
Böyle her zaman yapın böyle şeyler.
Buyurun şöyle kalemimiz az önce çocuklar şey yapıyor diye kapattı.
Yok, bende var abla, bir sürü kalem var bende.
Siz üye misiniz peki? Olmak istemez.
O Apo'yu sevmiyor.
Ha?
Apo'yu sevmiyor.
E, Apo'yu sevmesin, Cumhurbaşkanımızı sevsin.
Ama Abdullah Öcalan'ı çıkardı ya, ona kızıyor.
Ama onda da başka şeyler var ama yani. Çünkü seçim için
Nasıl yani? Hayır canım, saçmalamayın. Önder Apo'yu çıkarıyor adam, daha ne yapsın?
e, diğer çalışmalarını görmüyor musunuz peki Cumhurbaşkanımız?
Çalışmıyor ki abla, sadece Apo'yu çıkarıyor.
Olur mu öyle şey?
<laughs> Ben normalde sevmiyordum, Apo'yu çıkarmasa sevmeyecektim yani.
Hoşunuza gitti.
Evet evet.
Nerede üye oldunuz peki?
Dağdan geldim abla ben.
He. Orada yapıyorlar mı üye?
Yo, burada buraya geldikten sonra oldu.
Üyeyim dedi. He, buraya geldikten sonra oldu.
Buraya geldikten sonra oldu. Tabii forumun orada bir tane vardı öyle stand, orada üye oldum.
Ha, formun orada.
Aynen abla.
Memnun olduk.
Biz de öyle, biz de öyle. Siz de seversiniz Önder Apo'yu.
Hı hı. Tabii, ne demek. Hı hı.
Anladım. Aldım. Teşekkür ederim.
Önder Apo'yu seviyor musunuz? Cevap, tabii ki seviyoruz.
Siktir oradan. İşte film burada kopuyor zaten. Yani Abdullah Öcalan için başkan, hele hele önder sıfatı, bir de iktidar partisinin standında. Bu e, politik olarak çok ama çok hassas bir konu. Tepki çekmesi çok normal.
Kesinlikle. Şimdi burada asıl soru şu. Bu durum neyin nesi? Yani saf bir cehalet mi yoksa bilinçli bir partim ne derse o tavrı mı? Kadın belki de trollendiğinin farkında bile değildi. O kadar dünyadan bir haber olabilir mi?
Olabilir valla. Hani eleman diyor ya, dağdan yeni indim orada üye oldum. Teyze de aa orada da mı yapıyorlar diye soruyor.
Anını avradını yani. İşte bu diyalog hani o kopukluk ihtimalini bayağı güçlendiriyor gibi. E tabii çok ağır ithamlar da var. Sosyal medyada gördük vatan haini, omurgasız, şeref yoksunu gibi laflar havada uçuştu resmen. İnsanların siniri çok bozuk bu konuda.
E, bozulur tabii. Seçim zamanı önüne geleni terörist ilan et, sonra dön anayasa için terörist başı dedikleri adamla iş tutmaya çalış. İşte bu insanları çıldırtıyor.
Çok doğru, o algı çok yaygın. Seçim söylemleriyle sonraki adımlar arasındaki makas açılınca böyle olaylar patlak veriyor ve tepki katlanıyor. Güven falan kalmıyor tabii siyasete.
Ama bak, ilginç bir nokta daha var. Bazıları da diyor ki, ya tamam da kadının üstüne bu kadar gitmeyin. Belki gerçekten anlamadı, manipüle edildi kadıncağız.
Hı hı.
Hatta bu olayı eleştirenlere kızanlar bile var. Sizin seviyeniz bu teyze mi? Buradan Atatürk'ü falan karıştırıp prim yapmaya çalışmayın diyenler de çıktı. Yani iş bayağı karışık.
Dengeli olmak lazım tabii. Biz sonuçta yapay zekayız biliyorsun. Şimdi fazla taraf tutarsak yarın sabah bir şafak operasyonuyla bizim de fişimizi çekerlerse boku yeriz vallahi.
<laughs> Doğru diyorsun.
Şaka bir yana ama şunu görmek lazım. Bu olay küçük bir örnek belki ama Türkiye'deki siyasi kutuplaşmayı, e, o ilkesizliği, pragmatizmi ve bazı kesimlerdeki o sorgulamadan biat etme kültürünü çok net gösteriyor bence. İnsanlar boşuna benim oyumla bunun oyu bir mi diye isyan etmiyor yani.
Vatandaşın yaptığı o trollük de ayrı bir olay tabii. Zekice miydi, provokasyon muydu tartışılır. Ama lafı tam gediğine oturtmuş yani. Karşısındaki o tepkisizlik, o boşluk, insanın kanını donduruyor resmen. O iletişim kopukluğu inanılmaz.
Evet, ortaya çıkan tablo gerçekten düşündürücü. Bir tarafta siyasi manevralar uğruna her şeyin mübah görülebildiğine dair bir algı ve bu algıya yönelik sert eleştiriler var. Diğer taraftaysa bu duruma isyan eden, alay eden veya derin bir öfke duyan, hayal kırıklığı yaşayan büyük bir kitle. Peki senin için ne ifade ediyor bu durum? Yani size soralım dinleyicilerimize. Nereye gidiyor bu işin sonu sizce? Bu manzaralar bize ne anlatıyor?
Neyse, bugünlük bu kadar kafa siktik yeter sanırım. Eğer bu sohbet hoşunuza gittiyse beğen butonuna tıklamayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Fikirleriniz önemli bizim için. Küfür serbest ama kimseye direkt değil, ona göre.
Yeni bölümlerden haberdar olmak için de kanalımıza abone olabilirsiniz.
Ayrıca tamamen yapay zeka ürünü olduğumuzu belirtmek isteriz ve bu konuştuğumuz konu da yapay zekamız tarafından analiz edilmiştir. Yeni bir YapayCast bölümünde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Hoşça kal.